Bu serginin amacı güzel sanatlar öğrencilere heykelde üç boyutlu kavramını kavratmak, bir de kili tanıyıp ona göre kendi işlerinde kullanmalarını ve icra etmelerini sağlayarak sanat eğitimlerine katkıda bulunmak amacıyla yapılmıştır. Öğrenci başta kili tanıdı, toprağı tanıdı. Toprağı tanıdıktan sonra nasıl model edeceği, nasıl yoğrulacağını, havanın nasıl alınacağı kendilerine bahsedildi. Özellikle ilk çağlarda günümüze kadar ön planda olan heykelciler hakkında bilgi verildi. Ondan sonra uygulamalara geçildi. Öğrenciler ilk aşamada biz kumaş çalışmasını yaptırırken bayağı zorlandıklarını gördüm. Gösterip yaptırma yöntemi uygulayarak süreci kendi gelişimlerini takip etmelerini sağladım. İlk çalışmayı başarılı bir şekilde atlattıktan sonra kile alıştılar. Üç boyutlu algıları da gelişti bu süreç içerisinde. Rölyefte gittikçe bu hızlı bir şekilde ivme kazandırdı eğitimleri açısından. Üç boyutlu algıları gelişti yani. Gelişim %50 iken %100 oldu. Bizim heykel sergide daha çok öğrencinin eğitim sürecine destekleyecek şekilde edinmeleri sağladım. Özellikle ilk çalışma üç boyutlu kavramını geliştirmek için de kumaş çalışması, kumaşın yumuşaklığını hissetsinler diye. İkinci çalışmada ise rölyef çalışmasıydı. Rölyefi de Roma ve Yunan heykellerinden tercih etmelerini sağladım. Çünkü orada daha iyi öğrenebilirler diye. Son çalışmaları ise İskender büstünü yaptılar. Hem insan portresini çizerken kendi eğitimlerine katkıları olsun, hem de heykel yaparken daha rahat edebilsinler. O amaçla yapıldı.